Ya Allah bismillah. Kahramanmaraş'a geldik. Gelirken de eli boş gelmedik. Onlar alışık olmayanlar. Gökhan bunlar eş tutmuştu.
Bunlar hazır eş zaten ya.
Şevket abi. Keşfir çok güzel ya. Bu bilir evi. Bunda sıkıntı yok. Bu ona makas abi. Evet, makas.
Ben çektim kanat verdim buna.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hemen yayına başladım.
O ben ta siz kutuya elinizi attınız oradan başladım.
Evet.
Kahramanmaraş'tayız arkadaşlar. Değerli Şevket abimizin posta kuşlarının videosunu sizlerle paylaşacağız. Kendisi hemen bir operasyona şey ettirelim. Kanadını kırptın. Neden kırpılır abi kuşun kanadı?
Dişi görev yapmaz bizde. Uçurulmaz yani. Sadece damızlık özelliği var. Kendisi bir şeye benzemiyor da mürekkep yavrusu bu. Mürekkep damızlığımız. Hani annelik yapacak. Uçmayacak yani.
Onun görevi uçmak değil.
Onun görevi o ya.
Arkadaşlar Şevket abi de sistem askeri sistem. Doğru mu abi? Sistem askeri sistem.
Doğru.
Kümes kümes. Maşallah burada neler var? Şöyle bir girelim. Geçmişten neler var? Şöyle bir anımsatalım. Kuşlarımızı bir görün bakayım.
Ben bir yemlerini hazırlayayım artık.
Şevket abi yok yok ha. Danimarka sülünü, keşpir, açığından, göğününden.
İlk olanlar şey zaten. İspanyol, Endülüs, Muallemaz. İşte bir de kar yağdı geldi senin vesilenle.
Kar yağdımız da burada.
Kar yağdı da orada.
Şimdi o da renk kadrosuna artıda bulunacak.
İnşallah. Nasip olur.
Temennimiz o.
Onu iyi Araplarla, Merve'lerle ben biraz daha böyle yürütmeyi düşünüyorum. Daha böyle kapalı, daha bir şey. Erkek açık. Muadil dişi de zaten yan tarafta. Erkek evi tanıyor, erkek ötmeye başladı.
Yerini biliyor.
<laughs> Yerini biliyor. Ben hemen geleyim abi.
Sen keyfine bak abi. Şimdi şu bölümde dişiler vardı. Bir önceki videoda takip eden arkadaşlarım depremde biz buraya gelip değerli abimle istişare edip video çekmiştik.
Peki abi uçan yok mu?
Bence bu grup uçuyor. <laughs>
Yani uçurmadım ben. Normalde makaslamam lazım onları. Geç kaldım orada.
Cengizciğim senin için uçururum.
Dolaşır yani çıkar şeye de. Yol ver çıksınlar patron.
Tamam abi. Bir gösterelim bölüğü önceden. Şöyle neler, neler var bir bakalım bölükte. Sonra yallah. Şevket abinin en çok sevdiği renklerde o flamaslar.
Geliyor abi. Güzel sefer. Sistemi hazırladı.
Abi şey fırsat olmuyor. Daha diğer tarafta var ya. Geç. Onlar uzun zamandır kapalılar.
Gel. Bölük bir yola vursun kendini. Dur dur dur, öbürleri gelsin ondan sonra.
Onlar ıslığa çıkarlar diye biliyorum ama.
Yok gerek yok.
Cengiz çık da çıkart şunları.
Bu mevsimde uçmaz kuş zaten şey olur.
İçeriden dürteyim mi baba? Ha kendileri geliyor.
Yo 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 onlar bilir çıkar abi.
Onlar hepsi bizi tanıyor.
<laughs> Ne bir daha söyle.
Bunlar hepsi bizi tanıyor. Bunlar bizi tanıyor, onlar tanımıyor. Yes, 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 yes.
Bizimki bizi tanıyor.
Bizimki bizi tanıyor.
Hele git bak bakayım tanıyorlar mı?
Gelecek ama
Gelecek de naz yapıyorlar.
Ha, Cengiz parmakladı. Olaya ille el koyacak. Cengiz Han! Yine kuşları birbirine kattın Cengiz Han.
Belki baba akşam akşam çekeriz bir yerden birininkine, he? Olmaz mı?
Yok ya gereği de yok biraz sen abi.
Şevket abimin işi olmaz lan. Ula.
Normalde hepsinin makaslı olması lazım.
Kanatsız bile gidiyor. Normalde bu zamanda hep makaslıyorsunuz mu?
Şimdi dinlenmesi lazım askeri kuşun.
Evet.
Yani bu zamandan daha önce, yani Nisan'ın başında makaslanması gerekiyordu. Ben geç kaldım biraz. Makaslananları bu tarafa, damızlıkları bu tarafa almam gerekiyordu. O yüzden öyle kaldılar yani. Eğer kuş dinlenmezse görevini yapmaz. 11. ayda tekrar geri havaya çıkacak yani. Yağlı olacak, güçlü olacak ki Hayvan güzel atıp doldursun kendisini yani.
Birkaç tanesi sürüden ayrıldı.
Ya onlar aklı sıra yol yapacaklar da şu anda kondisyonları müsaade.
Şevket abi bir tane siyah vardı senin öncü hangisiydi o? Uçuyor mu burada mı yerde mi?
Havada o, burada yerde durmaz.
Erkek bir tane bayağı keyifliydi böyle pat pat pat.
O işte
Gece kondu abazası gibi geziyordu ortalıkta.
yok, o gece de uçar, gece. O çok farklı.
Şevket abi, bu hayvanlarda en çok sevdiğin özellik ne? Posta kuşu, bir sürü kuş var. Niye posta kuşu ya?
Yani neden posta kuşu? Ya bir defa akıllı. Hani gidip geldiği yeri biliyor. İkincisi cesur. Üçüncüsü zor şartları seviyor yani. Rüzgara karşı oynaması, gitmesi, saldırması. Yani bizlik. Şimdi mesela kimisi otomobil kullanır ama böyle daha ağır, daha ağır devirli, sakin kullanır. Veya işine yarayacak çiftçi araçları falan olur, yüksek araçlar olur. Da mesleğimden söylüyorum yani sigortacılıkta. Onları tercih eder. Bazısında da hız tutkusu olur. Yani benim gençliğimden bu tarafa da şeyler vardı. Yani aracım varken o zaman aldığım araçlarımda bile hep hızına bakardım, şeye bakardım. Şimdi posta da bizim tarzımız. Şimdi yavrudan doğuyup büyüdükleri zaman işte meydana geliyor. 30 kilometresi var. 30 kilometreden başlarım bunları atmaya. O 30 kilometreyi gördükten sonra
Baba bu gelen senin gibi başka mı bu?
benim.
Çoğu yüksekten atarak geldi ha.
Ya yattıkları için şu anda kondisyonları yok yani. Ama mesela bir hafta eğitim versen bunları damın üzerinde bulamazsın yani çeker.
Şimdi yeni indiler. Kaldırsan yine uçacaklar mı?
Ya biraz bekler uçar yani bunu istersen 50 defa kişte yani. Uçar, her defasında uçar yani. Şey yapmaz yani, yüksünmez. Ha şeyden bahsediyordum.
Sen ıslık çalarak kaldırıyordun bunları herhalde ya.
Hani ben yok ıslık hiç çalmam ben.
He.
Öyle açarım gider yani.
Dürtün mü? Şevket baba. Benim mi sıra?
Gönder abi. Ya bir şey olmaz.
Bir şey kaldırmana gerek yok ki.
Yok ben hoşuma gidiyor ya. İlla elime bir şey alacağım.
Şurada sırık vardı sen. Bula bula kaçırıyordun da.
Gölgölü ya da Kanat çekik yok değil mi yukarıda?
Efendim?
Kanat çeki yok yok.
Varsa da artık yok mu?
Kanat çek ne demek bu arada?
Kanadı çekik var mı dedi yukarıda.
Aha kanat çek.
Yani yere düşecek.
Ha, anladım. Anladım.
Bir tane kaldı.
Kırpık. Ne kaldı?
Kırpık değil o ya. O ağır tüye düşmüş, peke düşmüş ondan.
Aa, onun da kanadının yarısı yok belki.
Allah izin verirse bunlar için kışın bekleriz sizi.
Kısmetse neden olmasın.
Başarılı.
Bu arada en son geldiğimizde arkadaşlar şu evin görüntüsü yerindeydi. Şu an evin enkazı temizlenmiş vaziyette.
Bir araba kalmış.
Allah yar yardımcıları olsun. Zor bir dönemden geçtiniz abi. İnşallah tekrar olmaz. Allah bir daha yaşatmaz tekrarını sizlere.
Nereden çıkalım? Ya tüm insanlar kimseye yaşatmaz.
Abi.
Bir tane yabancı var bak. Duruyor burada. He.
Yabancı mı var?
Hemen de anladım baba.
Nasıl anlıyorsun abi ya? Ben vallahi anlayamam burada yabancı var yok.
Şey var, onlar çekinirler böyle kuşun içinde pek durmaz, dışına dışına gider.
Cengiz kaldır kuşları, kuşlarla insin.
Ürkerek giderler falan.
Hangisi o kaçak?
Yo ayrıldı gitti geri.
Gitti mi? Bak arkada bir tane uçuyor.
Gitti geri. Yo onlar bizim.
Bu.
Karşı dama indi, ben gördüm. İki tane var orada.
O biraz şey.
Sen teyzemi niye yoruyorsun ya? Vallahi. Ellerinden öperim teyzem.
Aa oraya koymuşlar.
Teyzem zahmet etmiş bize ikramda bulunmuş.
Versin benim kucağımda dur.
Cengiz sen hak etmiyorsun ama neyse.
Yok yok bunun üstüne koy, buradan herkes alır. Hiç sehpaya gerek yok Şevket Baba.
Bırak abi tamam. Çökmez.
Allah razı olsun.
Hop sonuncu da geldi ama inemedi.
Bak bu Maraş Dibek kahvesi. Maraş'ın engin dağlarında yetişir. Çayır ovalarında geliştirilir. <laughs> Allah aşkına.
O
Ha şeyden bahsediyorduk, o yarım kaldı da. Yani o 30 kilometre Gaziantep, Urfa.
salımlar yapıyorduk.
En son ben Urfa Siverek'te falan bitiririm işi. Ama profesyonel yarışan arkadaşlarımız var. Onlar şeye kadar giderler. <clears throat> Silopi sınır kapısına kadar gidiyorlar.
Silopi'ye kadar götürüp buradan salıyor.
Hava kilometresi 465 kilometre. Burada gerekli eğitimi verdikten sonra oradan salımlar yapıldığında hani hayvanlar saatinde ve hızlı bir şekilde eve döndüğü zaman o mutluluk dünyaya değer yani. Yani 400'lü dediğimiz 500'lü yavru olanlar veya gecenin zindan karanlığında, bunlar karanlıkta uçabilen kuşlar.
Bizim sevincimiz de o diyorsun. Gece salımı yapıyorsunuz mu?
Tabii canım. Ben Gaziantep'ten yani 9.30-10 yani bıraktığım güvercinlerim var yani.
Tekrar geri.
Gece daha garanti ama. Atmaca şeyi yok. Korkusu yok değil mi?
Ama işte her kuş gece uçamaz. Korkar karanlıktan.
Araziye yakın giderse vurur, taşa maşa patlatır.
Korkan şeyden korkar yani.
Ağaca vurur.
Veya gerilim hatlarına çarpıp kanadı kırık,
Tabii.
Aha.
ayağı kopup çok var canım.
Cengiz kaldır kuşları Cengiz. Gidiyor Cengiz.
Yok, gerek yok abi ya.
Tüh.
Şevket babanın avarayla işi olmadığı için bir şey
Oğlum eğlence şurada video çekiyoruz Cengiz. Gitti.
eğlenceli diye ben Şevket babamın askerlerini yorar mıyım?
Karizmasını mı?
Onların şu an yat içtiması.
Aha bir tane daha geliyor. Ben geyik olsun diye kaldıracağım bunları.
Çok güzelmiş ya.
Psst. Psst. Uçsunlar bana ne? Sen niye uçmadın kız? Bu uçmayacakmış inatçı.
Onun şeyleri yok, melekleri yok. Sadece.
Gene de uçtu. <laughs> Dayanamadı. Uç.
Yok, sizin şerefinize çıktı bunlar.
Ya
O siz depremde gelmiştiniz ya, o gündür bugündür çıkmadılar.
biz video çektiğimizden beri salmıyor mu?
Ha.
Vallahi mı?
Vallahi sandım.
Hayvanlar 3 ay, 3 ayı geçti.
Ya bir akşam gece şurada yem falan yerler, geri içeri girerler. Bir banyo verir.
Hiç uçurmuyorsun. Geç saatte salıyorsun.
Yok. Zaten dinlenmeleri lazım. Ben makaslayamadım bunları.
Sistemi görüyorsun değil mi Gökhan? Biz kuş uçuracağız. 3 ay kuşu hapsedeceğiz. Ya da kapalı tutacağız. Dayanamayız. Bak geldi salak. Bak şimdi bak. O bunların içine girse çıkamaz.
Yok, o şey değil. Şimdi bu dama konan kuş ayarındaki kuş konar yani. Sert kuşa gevşek kuş konmaz yani.
Aha öbürü de geldi. Oo 3-4 tane daha geldi.
Ya onlar yer şimdi, yine şimdi.
Action başlıyor, ben söyleyeyim sana.
Yoksa bu tatlı tatlı değil, böyle yumruk gibi olacak. Hepsi bir arada olacak, öyle gidecek.
Yavaş yavaş birleşiyorlar ama şöyle daha tam balık sırtını oluşturmadılar.
İşte yaz ya abi, ne yapacağız?
Bizim oralarda da tam tersi. Yazın kuş uçururlar, kışın kapatırlar.
Yok, bizde 11. ay falan. Şimdi ziyaret edeceğimiz şey var, Ali abi var.
Arkadaşlar o
Atatürk ölecektir. Atatürk ölmeden hiçbir şey olmaz. <laughs> 10 Kasım'ı kastediyor Atatürk'ün ölümünden.
Ondan sonra mı salımlar başlar?
Ondan sonra şimdi kuş kendini mesela şöyle habire uçuyor ama bu kuş mesela uçmak falan değil yani.
Uzaması lazım, gitmesi lazım.
Kanat almaları, vermeleri, mesela tara konarken kuş kendini tartar. Havada kalır böyle. Şimdi eğer kuş hazır değilse böyle küt diye konar. O şey değildir yani. O kuş hazır değil. Ha, o özelliği gördüğün zaman şey yaparsın, bırakırsın.
Bundan bahsediyorum.
Ha bak hep araları falan yok yani. Şu Zülfiye dediğimiz bu şey bölgeleri var. Oranın onlar yok. Yani bunları bu mevsimde işte dinlendirip
Kuşlar öyle bezdirdi ki konan içeriye kaçmıyor.
bazı işte son yılı olanlar falan var. Onlar çifte atılır. Geri taze kanla da devam edilir yani.
Şevket abi sende köpek şeyi yok herhalde, öyle ilgisi.
Yok, ben köpek uzaktan severim.
Ya
<laughs>
Ben de uzaktan seviyorum Ferhat abi.
genelde namaz kılan kardeşlerimiz pek tercih etmiyor. Çünkü
Ya şey değil, ben köpeğe ısınamadım. Çocukluktan beri ısınamadım.
o zaman var bir korku.
Bir de hani şey de var. Yok ya işte malın falan olacak, bahçen olacak, büyük bir yer olacak yani.
Hayvan da rahat etmesi gerekiyor değil mi?
Rahat etmesi gerekiyor. E şimdi el kadar odaların içine koymuşlar yani.
Gökhan da evin bodrumunda besliyor Gökhan abi.
Tabii.
Jack Russell'ları var. Neydi senin itin adı? İşte mıydı?
İyiydi.
Özledin mi?
Okula yakın bir kapıya çıksa birini ısırsa bilmem ne yapsa hepsi sorun yani.
Sıkıntı yani. Köpek zor, emek istiyor.
Hani köpek saha ister, emek ister.
Hele bunları kapat da dişilere de bir bakalım ya. Merak eden arkadaşlarımız var.
Şu şeyleri açalım abi.
Molamaz.
Şeyleri.
Evet, molamaz.
Vadiye gibiler. Bak kümese nasıl gidiyorlar görüyor musun direkt? Posta kuşu.
Akıllılar abi. Şevket abin de sanki gözle anlaşıyorlar ha.
Tabii tanıyorlar onu.
Kuşlarıyla bu kadar barışık bir adam görmedim. Gerçekten bir önceki videoyu bulan izlesin. Ne kadar keyifli, ne kadar güzel hayvanlar.
Siyah var bunlardan. Geç onu. Geç.
Bak ne dediğini, ne yaptığını anlıyorlar.
Bunlar şey, şu diğer yavru kümesi olsa dinlemez yani.
Bunlar usta asker.
Burada da bir kümes var arkadaşlar. Her yer kuşlarla dolu.
Ya biliyorlar yani.
Oraya da bakacağız.
O gece karışımında böyle erken gelen falan olduğu zaman, kızdığın zaman kuş geri gidiyor. Anlar.
Ne güzel değil mi kümes? Bize şey yapıyor, çok yüksek ya değmiyor. Çok uçuruyor. Tamam, kuşu kes, bir daha kanadını çek, hep uğraş.
Kanadı bir daha çekmiyor. Kendi atkına giriyor, atkınla tamamlıyor.
Hayır, uçurulan kuşları çekmiyorlar mı?
Kanat. Hayır bak kanat çekmiyor.
Makas diyor.
Makaslıyor ya. İlk 5 ya da 6 uçtan 5 ya da 6 makaslıyor.
Şevket abi, uçurduğunuz kuşların kanatlarını çekiyorsunuz mu, kendisi mi döküyor?
Kuş atkına giriyor.
Hayır. Ya çekenler var da ben çekmem.
Kendisi döküyor.
Kendisi atacak, kendisi dolduracak. Eğer vaktinden önce sen müdahale eder çekersen o gelen tenek zayıf gelir.
Ha.
O da yarın uçarken, karışım yaparken hayvanda şey olur, performans kaybına neden olur.
Anladım.
Ama kendisi zamanında atıp doldurursa böyle sömek deriz, bu ortasındaki şey var ya, onlar daha böyle canlı, daha dolgun gelir. Tabii bir de iyi bakman lazım.
Mısırı bol vereceğim ya avans.
Eh seni be. İçlerinde çok güzel kuşlar var ha. Şovlar.
O bir tane hepsini atlayan vardı. Nerede o?
Tövbeler olsun. Cengiz sen niye abuk sabuk konuşuyorsun lan?
Vardı bir tane burada.
Siz burada kafaya bakın. Şevket abi seçme kuş bakar.
Gökhan onun akışı ne güzelmiş lan.
Hangisi?
Zekası olmayan burada olamaz.
Şu.
Yakıştı mı?
Hı hı.
Karanfilli.
Garanfilli o.
Karanfil.
Çok güzelmiş ama şu an.
Nakış çizgiye diyorlar.
Her şeyi biliyor ya. Her şeye muhalefet ya. Ya bir şey de ki senin dediğin olsun Cengiz. Ne olur yani, ne kaybederiz? Kuş mu ölecek?
Oğlum ben sana öğretmeye çalışıyorum ama beynin algılarsa.
Ben öğrenmek istemiyorum bazen.
Ola ola ne ürkeksiniz lan? Sakin olun.
Bunların yemden ziyade taşa toprağa ihtiyaçları var. Onlar için havalandırıyor.
Görüyor musun bak Gökhan? Ne var yemlikte? Sadece buğday.
Sadece burada.
Burada. Bu hünkârı da ben gönderdim.
Tertemiz buğday var.
Eşi?
Eşi yok.
Niye tek gönderdin?
Sen
Lazım. Söylemem.
ihtiyaçtan.
O da filonun içinde uçuyor. Gece karşımda gidiyor.
O iki tane hünkârının bu Zeki. Ben bunu isteyerek de almadım. Gökhan önerdiği için aldım. Gelince dedim keşke Gökhan bir tane daha vardı ya, hatırlıyor musun? O kırmızıydı. Bu.
He.
Pişmanım.
Ne yapıyorsunuz siz onu, ben şimdi merak ettim.
Ben garantili kuş gönderiyorum.
Ne yapıyorsun?
Garantili kuş gönderiyorum. Bir tane salmadan tip kaçırdım. Benim kümesteydi. Bir hafta, yok 2 gün falan durdu. Salmadan kaçtı kuş gitti. Şevket abiye gönderecektim. Kuş gitti. 2 gün 3 gün sonra geri geldi.
Salmaya mı geri geldi?
Geldi baktım salmanın teline yapışmış bekliyor. Dedim bunu sana gönderiyorum Şevket abi. Akıllı bir kuş dedim. 2 gün durdu dedim benden kaçtı. Geri geldi. Bir de bir lodos vardı. Kuş bir yükseldi dedim gitti. Siyah şallı tip. Gönderdim. Aynı şeyi burada da yaptım abi o. Gitti geldi değil mi? Kalktığı yere kuş geri geliyor. Yakalanmıyor yani.
3 günde burada geldi. Gelmedi.
Efendim Cengiz Han. Nereden kuşları beğendin mi?
Bence posta bölüğü olarak gördüğümüz en güzel, en güzel kümeslerden bir tanesi.
Allah aşkına.
İddialı söylüyorum. Şevket abi bu işi harbiden ehil yapıyor.
Yok estağfurullah.
Arkandan da söylüyorum, yüzüne de söylüyorum Şevket abi.
Estağfurullah.
Çok muhabbet geçiyor. Ben de çok yer gezdim. Tamam, belki görmediğim bir sürü kümes vardır ama
Beğendin mi?
Estağfurullah.
gördüğüm kümesler içerisinde en akıllı, en güzel, en iyi bakımlı kuşlar senin kümesinde var. Bunu
Allah razı olsun.
Ferhat abi.
yüzüne de söylüyorum, arkandan da söylüyorum. Arkadaşlar yanlış mıyım? Kuşların tüy yapıları pırıl pırıl. Kuşların şöyle genel bir sağlığına bir bakın. Bir tane öyle ben küskünüm, ben dargınım diyen arkadaşımız yok işlerinde. Ki hiç haber vermeden direkt geldik. Çatıya direkt çıktık. Videoya buradan başladık.
Estağfurullah.
Kümesler direkt göründü. Ayrı gayrı hiçbir şey yok.
Şu kuşun ismi ne?
Hangisi?
Aa, o kafası sarı olan.
Yok Lümbert değil, değil, değil.
Nürnberg.
Hangisi Gökhan?
Opal, opal mıydı o? Bir tane o?
Opal dişi. Bak orada arkası dönük.
Ha gidiyor bak. Şeye gidiyor ya.
Şurada.
He gördüm he.
Şimdi geldi aklıma o.
Aa bizim kümeste var, ben altına tavuk yumurtası sürdüm civciv çıksın diye.
Nürnberg onlar.
Kafası gidiyor.
Bir de bizde işte platin gibi şeylerde güzel oluyor
Hemen tavukları sattı tavukları.
Değil mi?
çalışmaya. Renk alması için.
Demek ki ondan bahsediyor.
Cengiz gene sıyırmaya başladı. Arkadaşlar bu Cengiz'in böyle lolosundan rahatsız olanlar varsa yazsın.
Neyinden?
Lolosundan. Bir de bunun lelesi var. Onu da videodan sonra ben yazacağım. Yorum yapanlara yazacağım özel. Özelden. Cengiz Han.
Akşamüstü bile yıkanıyorlar o.
He şey yapıyorlar ya. Yarın cumaya hazırlık yapıyorlar.
Yarın sabah.
Yarın salı mı? Ben salı günleri gidiyormuşum demek ki Gökhan. Olsun, niyet önemli. Ne diyor? Salı günü cuma namazına giderken çölde kar değildi.
Şevket abi eline emeğine sağlık. Tekrar tekrar teşekkür ettik.
Estağfurullah. Estağfurullah. Estağfurullah.
Bakalım bir 3-4 ay sonra bir de kışın yakalar mıyız seni?
Allah razı olsun. İnşallah, inşallah.
Allah işini gücünü rast getirsin. Depremden sonra şehrin durumu ne abi? Biraz biraz olsa durulduk mu?
Ya yok, normalleşmeye başladı çok şükür. Hani işte deprem yıkıcı bir deprem malum. Yani takdir edersiniz ki Yani zaman alacaktır. 3 sene, 5 sene bir zaman alacaktır yeniden imar edilmesi, şey yapması. Ama işte Allah kimseye tattırmasın. Yani önce insan işte bir canım kurtuldu diye seviniyor. Ondan sonra çadır buldum diye seviniyor. Sonra konteynerim oldu diye seviniyor falan.
İnşallah evleri olduğu için de sevinirler.
İnsana belki ilahi bir şey. Yani insana şükrü de öğretiyor. Yani olan da hayır vardır. Rabbim işte kalanlarımıza rahmet, gidenlerimize rahmet, kalanlarımıza da afiyet versin.
Amin abi.
İnşallah sizlere de bir daha yaşatmaz tekrar.
Cümlemiz inşallah.
Allah razı olsun.
Her şey için çok çok teşekkür ettik. Abi bu saatte banyo yapan kuşlar.
Ya bunlar şey kışın o karda buzda yaparlar yani.
Karda da veriyor musun bu banyoyu ya?
Yok sürekli veririm ben. Ya ihtiyacı varsa şey yapar zaten.
Kendi girecek.
Kendi girer şey yapar.
Şey bekliyor Şevket abi, kuşlar çıksa da Gökhan da yıkasa.
Vallahi hortum var, su da var abi. Fırça da var. <laughs>
Yapma yapma. Evladım yapma.